Merhaba hanımlar, yine ile kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel ve çok seveceğiniz tarzda bir oya anlatımı yapmaya çalışacağım. Bugünkü oyamız çok kolay. Boncuklu kolay oya arıyorsanız bu tam size göre ve çok da güzel. Yapılışı da e, oldukça farklı. Daha önce de bunun yapılışı benden istenmişti. Ben böyle e, ufak haliyle yetinmeyip üzerine birkaç sıra daha ekleyip yapmıştım. Şimdi normal orijinal haliyle sizlere yapacağım. Hem namaz örtülerine hem e, mevlüt örtülerine ve dört kenar yazmalara da çok yakışır. İsterseniz iki kenar yazmalara da yakışır. Dilediğiniz yazmaya uygulayabilirsiniz. Ben oyamızı janjanlı mor kumaşa uygulayacağım. Kumaşı fevkalade iğne sayfasından Instagram'da temin edebilirsiniz. Ayrıca ipiyle birlikte satıyor. Dilerseniz aynı anda hem ipini hem de kumaşı alabilirsiniz. Kumaşın dokusu nasıl diye soracak olursanız e, dokusu gerçekten çok güzel. Eğer daha önce binlerce yazma gördüyseniz dokusu binlerce yazmaya benziyor. Biraz daha parlak, e, içinde minik minik simler var. Çok abartısız simler. Parlaklığı çok çok güzel. Diğer şifonlara göre daha hafif olduğu için başta da daha az kayıyor diye düşünüyorum. İsterseniz mevcut örtülerine e, rahatlıkla alabilirsiniz. Hangi oyayı yaparsanız yapın çok yakışıyor. E, kıvırması, tutuşu, dokusu çok güzel bir kumaş. Dediğim gibi Instagram'da Fevkalade İğne sayfasından temin edebilirsiniz. İpin markası Leylak ve böyle e, kesme kristal boncuklar kullanacağım. Sizler bu oyaya kum boncuk da kullanabilirsiniz. Bu oyaya en çok da kum boncuk yakışıyor ama şu mor renge kristal boncukların uyumu çok güzel olduğu için ben kristal boncuk kullanacağım. Kesme kristal boncuk kullanacağım. Sizler isterseniz yuvarlak ipe dizili kum boncuklardan kullanabilirsiniz. Şöyle ipimi, boncuklarımı bir kenara alayım ve oyamın yapılışına geçeyim. Ben oyamın ön hazırlığı olarak zemin zürafasını yaptım ve her zamanki gibi yine alt sıra trabzan yaptım. Ben sıralı filiz yaptım. İsterseniz K trabzanı da yapabilirsiniz. Bu oyamıza K trabzanı da çok yakışır ama e, aslında orijinal oya direkt zürafa üzerine yapılmıştı. Şöyle hem ekrana hem de e, görünüş olarak trabzan yaptığımız zaman çok daha şık ve e, kusursuz duruyor. O yüzden ben alt sırayı mutlaka trabzan yapmayı tercih ediyorum. Bu tamamen size kalmış. Trabzan yapmak zorunda değilsiniz. Direkt e, oyayı zürafa üzerine de yapabilirsiniz. Evet, trabzanı yaptıktan sonra da bir sıra boş zürafa geçtim. Ve şimdi sizlerle birlikte oyanın yapılışına başlıyorum. İlk zürafaya ipimi düğümlüyorum. Tek sıra halinde gidecek. Oldukça güzel ve gösterişli bir oya.
İpimi ilk zürafaya düğümledim. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Kolay oya seviyorsanız bu tam size göre. Yalnız e, üstünde sık iğneleri var. Biraz uğraştırıyor. Öyle kolay dediğime de bakmayın aslında. E, üstündeki sık iğneleri biraz uğraştırıyor. Tek seferde yapılan bir oya. İkinci zürafayı da yaptım. Şimdi yaptığım zürafanın içerisine geldim. Bir tane filiz yapıyorum. Ve yanına aynı boyda tekrar bir tane filiz yapıyorum. Yanındaki zürafaya iniyorum. Çekme yapmayacak şekilde boyunu ayarladım. Orta boy zürafalar yaptım. Çok aşırı minik yapmadım. Şimdi yanındaki zürafaya geçtim. Tekrar şöyle indim aşağı, bir tane zürafa yaptım. Yaptığım zürafanın tepesine gittim. Buradan bu yaptığım filizin tepesine ipimi uzatıyorum. Hafiften ipimi biraz filizden daha uzun tuttum. Normalde bu tarz oyalarda şu şekil yapıyoruz. Filiz boyunda ipimi uzatıyorum ama bu defa ipimi biraz daha uzun attım. Tekrar aynı ipin içerisine, aynı yuvanın içerisine ipimi düğümlüyorum. Şu şekilde bir tane yuva yapıyorum. Bu kadar yeterli. Çok aşırı büyük yapmayacağım. Şimdi bu yaptığım yuvanın üzerinden bir kat geçiyorum geri diğer tarafa. Hem oyamız böylece daha bir kalıp gibi olacak, hem de e, böylece oyamız hem daha bir kalıp gibi olacak, hem de ters yöne bakmamış olacak. Bu yaptığım yuvaya şöyle iki üç tane sık iğne dolduruyorum. Yuvanın ortasına kadar geliyorum. Evet, dört tane sık iğneyi yuvanın içerisine yerleştirdim. Ortaya kadar geldim. Bir tane boncuk alıyorum. Eğer kum boncuk kullanıyorsanız aslında buraya üç tane de boncuk alabilirsiniz. Ben üç tane almayı düşündüm. üç tane çok büyük olacak diye tekrar bire düşürdüm. Eğer oyayı boncuksuz yapmak istiyorsanız da şu boncuğu almak yerine üç tane minik pırpır yapabilirsiniz bu arada. En son sizlere bir tane de e, pırpırlı halinde göstereceğim. Eğer boncuk kullanmak istemiyorsanız o şekilde pırpır da yapabilirsiniz tepeye. Yuvanın geri kalan kısmını tekrar sık iğne ile dolduruyorum.
Bakın böyle bir görüntüsü oluyor. Buradan ipimi aşağı indiriyorum. Şöyle elimle oyayı düzeltiyorum mutlaka. Ve buradan ipimi aşağı indiriyorum. Bakın böyle bir görüntüsü oldu. Aşağı indim. Bir tane filiz yaptım tekrar. Az önce yaptığım filizlerin boyunda ve ipimi aşağı indiriyorum. Evet, ben bu oyayı daha önce yapmıştım. üç sıra halinde yapmıştım. Üzerine ekleme yaparak üç sıra halinde yapmıştım. Sizlere orijinal halini, yani e, tek sıra halinde olanını şu anda yapıyorum. Çok beğenilen, çok sevilen bir oya. İpimi aşağı indirdim. Bir tane zürafa yaptım ve tekrar zürafanın tepesine gittim. Son yaptığım filizin tepesine yine ipimi uzatıyorum. Buraya şöyle tekrar aynı büyüklükte bir tane yuva yapıyorum. Yuvanın üzerinden bir kat geri gidiyorum. Hem oyam düz yöne bakar böylece, hem de oyamız kalıp gibi duracak. Yuvanın içerisini tekrar sık iğne ile ortaya kadar dolduruyorum. Ve daha sonra yine boncuk alacağım. Bu arada oyayı mutlaka arada elinizle düzeltin. Yoksa e, düğümlerde kaymalar olabilir. Düğümleri şöyle bir itiyorum yan yana, hiçbir mesafe bırakmadan, gevşeklik bırakmadan dört tane sık iğneyi dolduruyorum. Sizlerin yaptığı yuvanın büyüklüğüne göre sayı değişebilir. Şöyle bakın, düğüm kayabilir yaparken elinizle düzeltebilirsiniz. Bir tane boncuk alıyorum ve tekrar aynı yere yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Yuvanın geri kalan kısmını tekrar sık iğne ile dolduruyorum.
En son sizlere pırpırlı halini de göstereceğim. Yani boncuk almak istemezseniz, eğer boncuklu yapmak istemezseniz pırpırlı halini de en son tepesine böyle bir iki tane pırpır yerleştirip sizlere son halinde göstereceğim. Yuvanın geri kalan kısmını sık iğne ile doldurdum. Tekrar ipimi aşağı indirdim. Yine aynı büyüklükte bir tane filiz yapıyorum. Tekrar ipimi zemindeki zürafaya indiriyorum. Evet, ben oyamızı bu kadar ilerlettim. Şimdi sizlerle birlikte bir iki tane de e, boncuksuz pırpırlı olarak yapacağım. Boncuksuz yapmak isteyenlere fikir olsun. Tekrar aynı işlemle yaptığım filizin tepesine gittim. Yuvayı yaptım. Burada ipimi iyice sıkıyorum ki e, düğümde kaymalar olmasın. Ve tekrar yuvanın üzerinden bir kat geçiyorum. Yuvanın içerisine tekrar sık iğne dolduruyorum. Yuvanın ortasına gelene kadar şöyle bir iki tane sık iğne yapıyorum. Gerekirse üçüncüyü de yapacağım. Şöyle üç tane sık iğneyi yaptım. Sık iğnelerimizi iyice sıkıştıralım ki oyamızın şekli daha düzgün olsun. Yuvanın ortasına geldim. İki tane minik pırpır yapıyorum. İsterseniz üç tane de yapabilirsiniz. Çok ortaya geçmeyeceksem neyse üçüncüyü de yapayım. Hem sizlere fikir olsun. Böyle minik minik pırpır yapabilirsiniz boncuk almak yerine. Ve yuvanın geri kalan kısmını tekrar sık iğne ile dolduruyorum. Bakın böyle bir görüntüsü oldu. Tekrar ipimi aşağı indirdim. Bir tane filiz yaptım. Zemindeki zürafaya indim. Bir tane zürafa yapıyorum. Yaptığım zürafanın tepesine gidiyorum. Son yaptığım filizin tepesine de ipimi sabitliyorum. Şöyle oyayı her zaman elimle düzeltiyorum. Tekrar bir tane yuva yapıyorum. İp, ipimi iyice bir sıkıştırıyorum ki burada kaymasın. Yuvanın üzerinden bir kat geçiyorum.
üç tane sık iğne dolduruyorum. Yuvanın ortasına gelmiş oluyorum zaten. üç tane yeterli oluyor. Yaptığınız yuvanın büyüklüğüne göre bu sayı değişebilir tabi. Düğümlerimi iyice sıkıştırıyorum. Şöyle oyanın bu tarafı yamuk durmasın. üç tane pırpır yapıyorum tekrar. Yuvanın geri kalan kısmını tekrar sık iğne ile dolduruyorum. İğnemde ipim bitmek üzere. Şöyle aşağı ineyim, yeterli zaten. Tekrar ipimi aşağı indirdim. Oyayı her zaman elimle düzeltiyorum. Bakın böyle bir görüntüsü oldu. Dilerseniz boncuklu yapabilirsiniz. Boncuklu hali böyle. Boncuksuz hali de bu şekilde. Hangisini beğendiyseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikle ve alt sıra filizlerle iki kenar için yüz elli liraya yapabilirsiniz. Ufak durduğuna bakmayın. Gerçekten çok fazla el oyalıyor. Büyük model yapmış kadar e, zamanınızı alır. O yüzden yüz elli lira çok değil diye düşünüyorum. Yine de el işçiliğinize göre, oturduğunuz yere göre e, fiyat değişebilir. Tabii ki istediğiniz gibi ucuz ya da daha pahalı yapabilirsiniz. Ben sadece tahmini bir şekilde fiyat söylüyorum. Deneyeceklere, yapacaklara kolay gelsin. Başka güzel bir oyada tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.